Belçika emlak piyasası kulağa hem fırsatlarla dolu hem de biraz karmaşık geliyor, değil mi?
Kesinlikle.
Özellikle yurt dışından bakan yatırımcılar için cazip yanları olduğu kesin ama kendi kuralları var, bölgesel dinamikleri var. Peki 2025 itibarıyla Belçika'da gayrimenkul yatırımı yapmak gerçekten mantıklı mı?
İşte o milyon dolarlık soru.
Fırsatlar nerede gizli, potansiyel tuzaklar neler? İşte bu soruların cevaplarını bulmak için sizinle paylaşılan şu kaynaklara bir daldık. Yatırım rehberleri, piyasa analizleri, uzman görüşleri, hatta güncel tartışma forumları.
Evet. Belçika gerçekten de katmanlı bir pazar. Yani her bölgenin kendi gerçeği var, vergi sistemi farklı, kurallar sürekli değişiyor.
Hı hı.
Bizim görevimiz de bu karmaşık bilgileri sizin için biraz ayrıştırıp en can alıcı noktaları, yani bilmeniz gereken temel şeyleri ortaya çıkarmak.
Amacımız tam da bu aslında. O bilgi yığınından sizin için en değerli, en işe yarar bilgileri çıkarmak. Belçika emlak piyasasının nabzını tutmanıza, fırsatları ve riskleri daha net görmenize yardımcı olmak istiyoruz. Hazırsanız başlayalım mı bu detaylı incelemeye?
Başlayalım.
Genel manzarayla başlayalım isterseniz. Kaynaklar ne diyor? Ülke genelinde fiyatlarda bir hareketlilik var ama öyle büyük sıçramalar değil sanki. Daha çok ılımlı bir artış.
Doğru. 2024'ün 3. çeyreğinde yıllık %3,5-8 gibi bir artış görülmüş mesela. Talep tarafında da hafif bir canlanma var, işlem sayıları %0,9 artmış ama.
Ama
Ama yeni konut arzı biraz kısıtlı. İnşaatlarda bir yavaşlama göze çarpıyor. Asıl hikaye bence ortalamalarda değil zaten.
nerede peki?
Bölgesel farklarda. Yani Belçika deyince aklınıza tek bir piyasa gelmesin. Bölgeler arasında devasa farklar var. İşte burası çok kritik.
Mesela?
Mesela Brüksel. Özellikle müstakil evlerde adeta uçuşa geçmiş, yıllık %20 artışla ortalama fiyat 1 milyon euroyu geçmiş durumda.
%20 mi? Ciddi bir rakam.
Hem de nasıl? Flaman bölgesi yani Flanders daha stabil gidiyor. Orada yıllık artış %2,4 civarında, müstakil evler 420 bin euro dolaylarında. Valon bölgesi ise daha karışık bir tablo sunuyor. Ev fiyatları %5,1 artmış ama daire fiyatları hafifçe gerilemiş, %-0,4.
İlginç. Yani bölgeye göre strateji tamamen değişiyor.
Aynen öyle. Yeni yapılarda da durum farklı değil. Brüksel 400 bin euroyu aşarken Valonya 280 bin euro civarında kalıyor. Tek tip bir piyasa yok kesinlikle.
Peki bu fiyatlar, özellikle Brüksel'deki o %20'lik artış bir şişkinlik işareti mi? Yani yatırımcı bir balon endişesi taşımalı mı? Kaynaklarda farklı görüşler var sanırım bu konuda.
Evet, tam bir fikir birliği yok. Mesela KBC grubu diyor ki sadece faiz oranlarına bakarsak %17'lik bir aşırı değerlenme var gibi görünüyor. Ama işin içine artan hane sayısı gibi başka faktörleri katınca piyasa daha dengeli duruyor. Öte yandan Belçika Merkez Bankası %10'luk bir aşırı değerlenmeden bahsediyor. Yani özetle bir yandan dikkatli olun sinyalleri var, diğer yandan henüz panik yapacak bir durum yok deniyor gibi.
Anladım. Peki genel beklenti ne yönde?
Analistlerin genel beklentisi o eski çok hızlı yükseliş döneminin bittiği yönünde. Önümüzdeki birkaç yıl için yıllık %3-4 gibi daha ılımlı, daha sürdürülebilir bir büyüme bekleniyor.
Tamamdır. Gelelim yabancı yatırımcılar için alım sürecine. Bu konuda bir engel var mı? Kaynaklar ne diyor?
Kaynaklar bu konuda çok net. Belçika'da yabancı olmanızın konut veya ticari mülk almanıza, satmanıza ya da kiralamanıza hiçbir engeli yok. Herhangi bir kısıtlama bulunmuyor.
Bu iyi haber. Hatta bir örnek vardı sanırım. 5 yıl önceki fiyatlarla şimdiki fiyatlar arasında ciddi fark var.
Evet, 5 yıl önce 100 metrekarelik bir daire ortalama 247 bin euro iken bugün 305 bin euro civarında. Bu da piyasanın işlediğini, bir likidite olduğunu gösteriyor aslında.
Ancak burada önemli bir ama var galiba. Maliyetler.
Hem de çok önemli bir ama. Altını çizerek söylüyorum, o gördüğünüz satış fiyatı cebinizden çıkacak toplam paranın tamamı değil. Ek maliyetler gerçekten yüksek olabilir. Mülk değerinin %13.7'si ile %21.6'sı arasına kadar çıkabiliyor bu maliyetler.
Vay. Nedir peki bu ek maliyetler?
Başta vergiler var tabii. Yeni bir bina alıyorsanız %21 KDV ödemeniz gerekiyor. Eğer ikinci el bir mülkse bölgeye göre değişen %10 ile %12.5 arasında bir devir vergisi var.
Anladım. Bölgeye göre değişiyor yani.
1000 euroluk yeni bir daire için anlaştınız diyelim.
Evet.
Üzerine rahatlıkla bir 100 bin euro daha ek maliyet binebilir. Toplamda 600 bin euroyu geçebilir masrafınız. Bu farkı baştan bilmek ve bütçeyi ona göre yapmak hayati önem taşıyor.
Kesinlikle. Ve masraflar sadece alırken değil, sonrasında da devam ediyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Mülke sahip olmanın da yıllık giderleri var. Mesela yıllık emlak vergisi. Bu mülkün kadastral değeri üzerinden hesaplanıyor. Kadastral değer dediğimiz şey devletin belirlediği teorik kira değeri gibi bir şey. İşte bu değerin %1.25 ile %2.5'i arasında değişen bir vergi bu.
Üstüne bir de belediye vergisi.
Evet, bir de o var. Fatura giderleri, elektrik, su, gaz vesaire ve internet de cabası aylık ciddi bir kalem tutabilir bunlar.
Peki ya satarken bir maliyet çıkıyor mu orada da?
Eğer mülkü aldıktan sonra 5 yıldan kısa bir süre içinde satmaya karar verirseniz %16,5'e varan bir sermaye kazancı vergisi ödemeniz gerekebilir. Bir de tabii emlakçı ile çalışıyorsanız %3-5 arası bir komisyon gündeme gelebilir. Yani özetle yatırım planınızı yaparken sadece alım değil, işletme ve potansiyel çıkış maliyetlerini de mutlaka hesaba katmalısınız.
Çok net oldu bu. Peki, maliyetler böyle. Ya getiriler? Kiralama piyasasına bakalım biraz da. Orada durum nasıl?
Belçika genelinde evlerin yaklaşık %30'u kiralık ama Brüksel'de bu oran %60'a fırlıyor. Başkent tam bir kiralama merkezi diyebiliriz.
%60. Ciddi oran.
Evet, ortalama brüt kira getirisi %4,24 civarında görünüyor kaynaklarda. Ama işte burada ortalamalara kesinlikle takılmamak lazım.
Neden?
Çünkü şehirler, hatta aynı şehir içindeki farklı semtler arasında getiriler açısından inanılmaz farklar, yani resmen uçurumlar olabiliyor. İşte burası gerçekten ilginçleşiyor.
Merak ettim şimdi.
Detaylara indiğimizde çok çarpıcı bir harita çıkıyor karşımıza. Mesela en yüksek brüt getiriler şaşırtıcı bir şekilde Brüksel'in tam merkezinde değil de çevre bölgelerdeki 2-3 odalı dairelerde %6,5'lere varan oranlar görmek mümkün.
Vay canına.
Bir diğer dikkat çekici şehir Charleroi. Fiyatlar daha mütevazı olmasına rağmen tüm daire tiplerinde istikrarlı olarak %5,6'nın üzerinde brüt getiri sunuyor. Liège ve Gent de net %5 civarı getirilerle oldukça cazip duruyor.
Peki orta ve düşük getirili yerler neresi?
Orta seviyede Brüksel merkezi %5 civarı brüt ve Antwerp %4-5 net var. En düşük getiriler ise daha çok turistik ama pahalı olan Brüj'de %3-4 brüt. Tabii fiyatlar da bu getiri haritasını doğrudan etkiliyor. Brüksel'de 550 bin euroya aldığınız 3 odalı bir dairenin benzerini Charleroi'da 210 bin euro civarında bulabiliyorsunuz.
Bu ne anlama geliyor peki yatırımcı için? Yani sadece getiri oranına bakmak yeterli mi?
Kesinlikle değil, işte o noktada dikkatli olmak lazım. Yüksek getirinin bir bedeli olabilir. Mesela Charleroi'da getiri yüksek ama kaynaklarda belirtilen %36'lık boşluk oranı da düşündürücü.
%36 mı? Çok yüksek.
Evet, yani kiracı bulabilecek miyim riski orada daha fazla. Diğer yandan Antwerp'te boşluk oranı çok düşük, %4,8 civarında. Piyasa daha sıkı ama getiriler Charleroi kadar yüksek değil.
Anladım. Yani bir denge kurmak gerekiyor. Risk ve getiri arasında.
Aynen öyle. Yüksek getiri mi istiyorsunuz ama riski de göze alıyor musunuz? Yoksa daha düşük riskli, daha stabil ama belki biraz daha düşük getirili bir yatırım mı tercih edersiniz? Bu tamamen sizin yatırımcı profilinize ve önceliklerinize bağlı.
Çok net. Yani tek bir en iyi şehir yok aslında. Yatırımcının ne aradığına göre değişiyor.
Kaynaklar da bunu teyit ediyor sanırım. Dengeli büyüme ve iyi getiri için Gent, güçlü büyüme için Antwerp, yüksek getiri potansiyeli için Liège, belki biraz daha riskli, İstikrar ve likidite için Brüksel.
Aynen öyle özetleyebiliriz. Brüksel daha çok güvenli liman gibi ama getirisi diğerlerine göre daha mütevazı kalabiliyor.
Biraz daha kurallar, düzenlemeler ve son değişikliklere bakalım. Belçika'da emlakçılık işi nasıl işliyor? Herkes yapabiliyor mu?
Hayır, oldukça sıkı kurallara bağlı. BIV ya da IPI denilen bir meslek enstitüsü var. Öyle herkes kolayca emlakçı olamıyor. Diploma, staj, sınav gibi şartları yerine getirmeniz gerekiyor.
Bu iyi bir şey aslında. Piyasada bir standart sağlıyor.
Hem de etik kurallara uyulup uyulmadığını denetliyor. Yasa dışı faaliyetleri de takip ediyorlar. Bu da piyasanın genel profesyonellik seviyesi hakkında bir fikir veriyor tabii.
Peki ya o çok konuşulan Golden Visa konusu? Yani Belçika'da ev alınca oturum izni, hatta vatandaşlık almak mümkün mü?
İşte bu çok sık sorulan ve maalesef sıkça karıştırılan bir konu. Kaynaklar bu konuda çok net. Şunu bir açıklığa kavuşturalım. Belçika'da sırf gayrimenkul aldığınız için size otomatik olarak oturum izni veya vatandaşlık veren hani şu Portekiz ya da Malta'daki gibi bir program yok.
Anladım.
Belçika'nın yatırımcı programı daha farklı işliyor. Daha çok iş kurma veya mevcut bir şirkete ciddi bir yatırım yapma. Genellikle 350 bin ila 500 bin euro arası bir meblağdan bahsediliyor, üzerine kurulu ve her başvuru tek tek kendi özelinde değerlendiriliyor.
Yani otomatik bir süreç değil.
Bilir. Ama bu kesinlikle ev al, vizeyi kap şeklinde işlemiyor. Bunu netleştirmek lazım.
Çok önemli bir ayrım bu, anlaşıldı. Şimdi gelelim o gündemdeki sıcak konuya, hatta Reddit gibi platformlarda bile hararetli tartışmalara yol açmış. Bir vergi değişikliği söz konusu.
Evet.
Bu özellikle ikinci bir evi olan veya kiralama amacıyla mülk alan yatırımcıları doğrudan ilgilendiriyor anladığım kadarıyla. Nedir bu değişiklik tam olarak? Bizi dinleyenler için biraz açabilir misiniz?
Tabii, değişiklik şu, 1 Ocak 2025'ten itibaren elde edilen kira gelirleri için geçerli olmak üzere, yani 2026 vergi yılından itibaren ikinci konutlar ve kiralık mülkler için çektiğiniz mortgage kredilerinin faizlerine artık vergiden düşemeyeceksiniz.
Yani o vergi avantajı kalkıyor.
Aynen öyle. Eskiden bu ödediğiniz faizler sizin vergilendirilebilir gayrimenkul gelirinizi, ki bu gerçekte aldığınız kira değil, endekslenmiş kadastral gelirin %40 fazlası üzerinden hesaplanan teorik bir gelir, azaltıyordu. Dolayısıyla daha az gelir vergisi ödüyordunuz. Şimdi bu avantaj ortadan kalkıyor.
Peki bu ne kadar bir fark yaratıyor pratikte?
Kaynaktaki bir örneğe göre bu değişikliğin yıllık vergi faturanıza binlerce euro ekleyebileceği hesaplanmış. Hatta forumlarda falan bir aylık kiranın vergiye gitmesi gibi bir benzetme yapılıyor.
Oo, ciddi bir etki.
Ve en kritik nokta şu bence, bu değişiklik sadece bundan sonra alacağınız yeni krediler için değil, hali hazırda devam eden, yani mevcut mortgage kredileriniz için de geçerli olacak.
Vay canına, bu gerçekten çok önemli bir detaymış. Peki bunun piyasaya potansiyel etkileri ne olabilir sizce?
Birkaç olası sonuç öngörülebilir. Birincisi, ev sahiplerinin net kira getirileri düşebilir. Bu bariz. İkincisi, bazı ev sahipleri bu artan maliyeti özellikle yeni kira sözleşmelerinde kiracılara yansıtmaya çalışabilir. Yani kiralar artabilir mi sorusu gündeme geliyor.
Mantıklı.
Üçüncüsü, mülkü kişisel olarak elde tutmak yerine bir şirket üzerinden kiralamak belki daha cazip hale gelebilir o. Çünkü şirketlerde faiz giderleri genellikle hala düşülebiliyor. Ama tabii bunun da kendine göre başka vergisel sonuçları, karmaşıklıkları var. Tekrar belirtmekte fayda var, bu yorumlar daha çok güncel bir haber ve tartışma platformundan, yani piyasadaki mevcut endişeleri ve beklentileri yansıtıyor.
Anladım. Başka dikkat çeken düzenlemeler var mıydı kaynaklarda? Mesela enerji verimliliği gibi konular.
Evet, o konuda önemli. Birincisi, tescil harçlarında bazı indirimler var. Özellikle ana konutunu yani yaşayacağı evi alanlar için Flaman ve Valon bölgelerinde oranlar düşürülmüş. %2 ve %3'e indirilmiş. Bu olumlu bir gelişme alıcılar için.
Güzel.
İkincisi, enerji verimliliği konusu giderek daha fazla öne çıkıyor. 2030'dan itibaren satılacak mülklerde minimum EPC B enerji sınıfı zorunluluğu geliyor. EPC dediğimiz evin enerji performans karnesi gibi düşünebilirsiniz. B sınıfı da oldukça iyi bir verimlilik seviyesi demek.
Yani eski verimsiz evleri satmak zorlaşacak.
Aynen öyle ya da satmadan önce ciddi bir yenileme yapmanız gerekecek. Tabii buna paralel olarak ısı pompası gibi enerji verimli sistemlere KDV indirimi gibi teşvikler de var. Bunlar da artık alım-satım kararlarını, özellikle renovasyon bütçelerini doğrudan etkileyecek faktörler.
Peki tüm bu emlak piyasası dinamikleri hangi genel ekonomik çerçevede yaşanıyor Belçika'da? Kısaca ona da değinelim mi? Resmin bütününü görmek açısından önemli.
Yavaş ama istikrarlı bir büyüme trendinde %1 civarı bir büyüme var. İşsizlik oranları fena değil, düşük sayılır, %5,8 civarı. Enflasyon bir ara çok yüksekti biliyorsunuz. Sonra düştü ama şimdi yine hafif bir kıpırdanma var. %3 civarında seyrediyor.
Yatırımcı için endişe verici bir durum var mı peki bu makro tabloda?
Belki de en dikkat çekici nokta ülkenin yüksek kamu borcu. GSH'nin %100'ü gibi ciddi bir oran ve bütçe açığı %4,6.
Bu durum gelecekte hükümetin mali disiplini arttırmak için bazı adımlar atması, belki vergileri arttırması veya bazı harcamaları kısması gibi bir baskı yaratabilir mi? Yaratabilir. Bu da uzun vadeli yatırım ortamını etkileyebilecek bir faktör olarak akılda tutulmalı.
Anlıyorum. Yani ekonomik tablo ne koşun hemen alın diyor, ne de aman uzak durun, daha çok temkinli olun, seçici davranın mesajı veriyor gibi anladım.
Çok doğru bir özet.
O zaman toparlayalım isterseniz. Bu derinlemesine incelemeden sizin için çıkardığımız anahtar noktalar neler oldu? Belçika emlak piyasası, evet, cazip fırsatlar sunabilir ama detaylara hakim olmak kesinlikle şart.
Kesinlikle.
Bölgesel farklılıklar inanılmaz boyutta. Bir bölgede işleyen formül diğerinde tamamen geçersiz olabilir. Maliyet hesabı yaparken sadece o gördüğümüz etiket fiyatına değil, alım, işletme ve potansiyel satış masraflarının tamamına bakmak lazım.
Çok önemli bu.
Mortgage faiz indirimi gibi, vergi değişiklikleri ve enerji verimliliği kuralları gibi yeni düzenlemeler oyunun kurallarını değiştirebilir. Bunları yakından takip etmek gerekiyor. Ve son olarak, evet, yabancı olarak mülk alabilirsiniz ama bunun size otomatikman bir altın anahtar yani oturum izni vermeyeceğini bilmelisiniz.
Aynen öyle. Özetle hangi bölgenin sizin yatırım hedeflerinize ve risk iştahınıza uygun olduğunu iyi anlamak, bu bahsettiğimiz vergi değişikliklerinin sizin cebinizi somut olarak nasıl etkileyeceğini hesaplamak ve bir mülkün size A'dan Z'ye toplamda kaça mal olacağını net bir şekilde öngörmek hayati önem taşıyor. Kapsamlı bir durum tespiti, yani iyi bir due diligence yapmadan adım atmak bu kadar katmanlı ve dinamik bir piyasada gerçekten riskli olabilir.
Size. Bu mortgage faiz indiriminin kalkması ve enerji verimliliğine yönelik artan yasal baskılar acaba şunu tetikler mi? Önümüzdeki yıllarda Belçika kiralama piyasasında hani o tek tek mülk sahibi olan bireysel yatırımcıların yerini yavaş yavaş daha büyük, daha organize, belki de kurumsal gayrimenkul yatırımcılarının aldığı bir dönüşüme şahit olur muyuz? Piyasanın geleceği açısından bu üzerinde kafa yormaya değer bir soru gibi duruyor. Bu detaylı incelemede bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler.
Teşekkürler.